Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün eee, size kalem çevirmeyi göstereceğim. Arkadaşlar ilk videom bu benim. Eee, o yüzden biraz heyecanlıyım. Yani yapar mıyım bilmiyorum arkadaşlar. Eee, herkesin başladığı arkadaşlar. Bu arada ben yeniyim. Yani eh, ben de daha dün başladım kalem çevirmeye. O yüzden ben de sadece bir hareket biliyorum. O hareket de böyle. Arkadaşlar bakın. Nasıl göstereyim? Şu. Olmadı. Bu. Arkadaşlar şimdi şu açıdan göstereyim bakın. Tam çok ortadan tutmayın arkadaşlar. Böyle çok ortadan tutarsanız zaten dönür, döner ve siz dışarı boşluğu tutarsınız. Arkadaşlar yavaş şekilde göstereyim. Bakın. Şu orta parmakla it, ittiriyorsunuz ve parmağınızda dönüyor. Tam zamanı geldiğinde tutun parmağınızla. Göstereyim bir daha. Bu. G G oldu. Bu arkadaşlar. Gördünüz mü? Kolay yani. Arkadaşlar ee, sakın yapamıyorum diye sinirlenmeyin. Vazgeçmeyin arkadaşlar. Ben bunu ee, kaç saat? iki saatte başardım arkadaşlar. <laughs> Biraz zor oldu ama şu an rahatça yapıyorum ama bazenleri düşüyor tabi. O yüzden sakın vazgeçmeyin. Denedikçe oluyor zaten. Ama arkadaşlar sakın şöyle bir hata yapmayın. Böyle vurmayın. Böyle vurunca uçuyor. Yani çok güçlü vurmayın. Çok hafif de vurmayın. Ortayı bulun. Dur, olmadı. Bir daha yapacağım. Evet. Mesela olmuyor. Görüyorsunuz. Oldu. Az önce yapmıştım ha. Arkadaşlar bu arada bunu yapmak için ben bayağı uğraşmıştım dediğim gibi. Ama tabii e, sinirlenmeniz size kalmış. Ben karışmıyorum. Ama deneyin, çok deneyin. Ben bunu demiştim. Saat bak saat. Dakikada da bile değil. Saatte başardım ben bunu.
Sakın vazgeçmeyin arkadaşlar. Ee, ben de zorlandım başlarda tabii. Ama olsun, benim için sıkıntı olmadı hiç. Yani ben denedim, yaptım. Arkadaşlar ama bakın, şuradan sakın tutmayın. Şuradan. Tam diyelim keçeli kaleminiz var bunun gibi. Ben daha kalem almadım. Alacağım yakında. Keçeli kaleminiz var. Sakın buradan tutmayın. Buradan tutmayın ve en ucundan tutmayın. Tam buradan tutun arkadaşlar. Yani çevireceğiniz noktaya doğru tutun böyle. Çünkü arkadaşlar çevirince kalemin burasını tutuyorsunuz. Buradan tutarsanız zaten boşluğa gider. Bak deneyeyim hatta. Gitti. Her neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar. İlk videom olduğu için heyecanlıydım. Beğenip abone olursanız da size çok teşekkür ederim. Bay bay.